İrem! Abi! Biz gerçek annemizi ararken sen burada neler yapıyorsun? Abi özür dilerim. Teslim olun.
Bırak abimi, bırak.
Sen sus.
O kadar olay oldu. Ben iyileştim. Kardeşim iyileşemedi. Anne. <laughs> Merak etme. O da iyileşecek.
Herkes nerede? Burası neresi? Bembeyaz bir yerdeyim. Ne oluyor? Hayalde miyim? Sevgilim, buradasın. Nerede olduğumuzu biliyor musun peki?
Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Ama burada daha mutlu olacağımız kesin.
Başınız sağ olsun. Olamaz. İrem Hanım ve Mert Bey hayatını kaybetti.
Ne demek kaybettik? Onları yaşatacaksınız. Çınar Bey, lütfen sakin olun. Oğlum sakin ol. Kardeşim yaşayacak, yoksa buraya başınıza yıkarım. Onları yaşatacağız. Pes etmemeliyiz. Bir şey söylesenize. Ne? Ne?
Haberiniz var mı? Neyden haberim var mı? Ne diyor bunlar? Şu sokağın başındaki kafeye baskın olmuş. İçeride Neslihan Hanım'ın çocukları da varmış. Haber vereyim dedim. <laughs> Sen bunu bana mı haber veriyorsun? Bana ne ki bundan ya? Çocuklarım orada mıydı? Ah, nasıl olur bu? Sana bir sır vereyim mi? O işi ben yaptırdım. Çocukları takip et dedim. Korkut çocukları dedim ve korkutmuştur iyice. Bayağı da korkmuşlardır çocuklar. Ay yavrucaklar. Berfin Hanım, siz neyden bahsediyorsunuz? Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi? Vurulmuş çocuklar. Ne? Nasıl vurulmuş? Ben zarar verme demiştim. Ne? Çocuklarım mı vuruldu? Hem de senin yüzünden mi? Seni geberteceğim lan.